Sen biz gelmeden hemen önce mi ayarladın bu masayı?
Evet, seninle baş başa kalabilmek için de her şey.
Merhabalar sevgili arkadaşlar, Kuma dizimizin yeni bölümünde heyecan dolu sahneler bizlerle olmaya devam ediyor. Karan, Sema ve Emir'e adeta nefes aldırmıyor, gözünü bir saniye olsun ikisinin üzerinde ayırmayacaktır. Fakat Sema konakta olduğu müddetçe Ceylan için büyük bir tehlike oluşturmaya devam edecektir. Karan, Emir ve Sema'yı Ceylan'dan uzak tutmak için elinden geleni yapacaktır. Sema, Karan'ın Ceylan'a çocuk için yakınlaştığını öğrenince hemen yeni sinsilikler peşine düşerek kez Ceylan'ı Karan'dan uzaklaşması için harekete geçecektir. Fakat Sema Ceylan'ı dolduruşa getirmeden Karan Ceylan'a her şeyi anlatarak gerçeklerle yüzleşmemesini sağlayacaktır. Öte yandan Leyla ile Ferit arasında büyük bir yüzleşme yaşanır. Leyla, Selin'in Ferit'e olan aşkını açıklar. Ferit ise başlangıçta Leyla'nın bu tavrını kıskançlık olarak yorumlar. Bu da ikilinin arasını açar. Bu durumu fırsat bilen Keriman Mehmet'in Leyla'ya yaklaşması için planlar yapar. Başka bir analizde görüşmek üzere. Sizler de görüşlerinizi bizimle paylaşmayı, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.